Selam Snoristler. Bugün felsefenin doğduğu sokaklara gidiyoruz. Antik Yunan'da mitolojik açıklamaların yerini akılcı sorgulamaların almaya başladığı bu dönemde neler olmuş, gelin hep birlikte bakalım. Bu geçiş düşüncenin doğuşu olarak kabul edilir. Hazır olun çünkü Thales'ten Sokrates'e, Platon'dan Aristoteles'e hepsi bu videoda. Hadi başlayalım. Milattan önce altı yüzlerde İzmir yakınındaki Miletos kentinde yaşayan Thales, tarihin ilk filozofu olarak öne çıkıyor. O dönemde insanlar deprem Poseidon kızgın diye oluyor derken Thales buna karşılık doğa olaylarını mitolojik açıklamalardan koparıp akılcı bir temele yerleştirmiştir. Bu yaklaşımı felsefenin ilk devrimci adımlarından biri olarak kabul ediliyor. Üstelik her şeyin kökeni sudur fikri doğanın temel maddesi olarak suyu öne çıkarıyor. Tarihçi Herodot'un aktardığına göre Thales güneş tutulmalarını hesaplayabilmiş. Yani o dönem Miletos'ta yaşayıp Thales abi bugün güneş kararacak mı diye tweet atsaydık emin olun trend topik olurduk. En zor şey kendini tanımaktır. Thales'in bu sözü hem bireysel hem evrensel anlamda kendini sorgulamanın önemini özetliyor. Şimdi ise Efes'e gidiyoruz. Antik çağın İstanbul'u diyebileceğimiz bu renkli şehirde Herakleitos hayatın akışı ve değişimini ısrarla vurguluyor. Aynı nehirde iki kez yıkanamazsın sözüyle evrendeki sürekli dönüşümü özetleyen Herakleitos ayrıca her şey ateştendir diyerek Thales'in su teorisine farklı bir perspektif sunuyor. Tabi burada bahsedilen ateş basit bir mangal ateşi değil. Evrensel dönüşümün ve dinamizmin sembolüdür bu ateş. Onun bu gizemli yaklaşımı karanlık filozof lakabı almasına neden olmuştur. Yol yukarı aşağı birdir deyince insanlar Google Maps çöktü galiba diye düşünürmüş. Biraz da antik dönemin Bill Gates'i diyebileceğimiz Pisagor'dan bahsedelim. Matematik ile felsefeyi benzersiz bir biçimde harmanlayan Pisagor'un evrenin dili sayılardır düşüncesi, müzikteki notaların matematiksel oranlarla uyumunu da keşfetmesine yol açtı. Kürelerin müziği teorisi, gezegenlerin hareketlerinin insan kulağının duyamayacağı bir melodi oluşturduğunu öne sürüyor. Pisagor ve takipçileri adeta gizli bir tarikat gibi örgütlenmişlerdi. Fasulye yemek yasaktı. Neden? Kimse bilmiyor.
Belki de fasulye gaz yapar ve felsefe yaparken rahatsız eder diye düşünmüşlerdir. Milattan önce dört yüzlerde ise Atina sokaklarında sakallı, çıplak ayaklı ve durmadan soru soran Sokrates, sorgulamanın sembolü haline gelmiştir. Bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir sözü, eleştirel düşüncenin temellerinden biridir. Atinalılar onun durmaksızın soru sormasını at sineğine benzetirken Sokrates bilgiye ulaşmak için sürekli bir boş bardak olmayı öneriyordu. Bir gün bir bilgeye en bilge kimdir diye sorduğunda bilgenin benim yanıtı vermesine karşılık kendisinin hiçbir şeyi bilmediğini bilmesi felsefi mütevazılığın ve sorgulamanın önemini ortaya koyuyor. Ne yazık ki gençleri yoldan çıkarmakla suçlanıp ölüme mahkum edilmesi trajik bir son oldu. Ölmeden önceki son sözleri ise şöyle. Ölüm ya bir hiçliktir ya da ruhun başka bir yere göçüdür. Ancak ikisi de korkulacak şeyler değildir. Sokrates'in öğrencisi olan Platon'a baktığımızda ise felsefeyi adeta bir sürükleyici dizi kıvamına taşıyor. Onun en ünlü metaforu olan mağara alegorisinde zincirlenmiş insanların yalnızca duvardaki gölgeleri görebildiğini, gerçek dünyayı keşfetmek için özgürleşmeleri gerektiğini anlatıyor. Yani Instagram'daki filtreli fotoğraflara aldanmayın. Gerçek hayat başka diyor. Platon'a göre idealar dünyasında mükemmel bir pizza var. Ama biz o pizzanın yalnızca yanmış ve peyniri eksik olan kısmını yiyoruz. İşte felsefe bu. Mükemmel bir pizzanın peşinde koşmak. Sokrates'in öğrencisi olan Platon'dan bahsettik. Şimdi ise Platon Akademisi'nin en değerli öğrencilerinden biri olan Aristoteles'ten bahsedelim. Aristoteles hocasına, "Hocam sen fazla uçtun. Gerçeklik bu dünyada" diyor. Hayvanları sınıflandırıyor, mantık kurallarını yazıyor. Hatta Büyük İskender'e hocalık yapıyor. Yani dünyayı fethetmek mi istiyorsun? Önce şu mantığı öğren diyen o klasik öğretmen tipi. Aristoteles retorik kitabında diyor ki ikna etmenin üç yolu var. Etos, güvenilir görün, patos, duygulara hitap et, logos, mantık kullan. Yani aslında günümüzün ikna taktiklerini iki bin üç yüz yıl önce yazmış. Son olarak Antik Yunan'ın en minimalist filozofu olan Diyojen, sade yaşamıyla materyalizme karşı radikal bir duruş sergiliyor. Bir fıçıda yaşaması ve siz fazla materyalistsiniz çıkışları, özgür düşüncenin ve yaşamın sadeleşmesinin sembolü haline gelmiştir. Rivayetlere göre Büyük İskender'in "Dile benden ne dilersen" sözüne cevaben Gölge etme, başka ihsan istemez demesi onun asi ve bağımsız ruhunu gözler önüne seriyor. Antik Yunan'dan düşünmeye dair bize kalan en önemli miras, sorgulamak, merak etmek ve neden diye sürekli sormaktır. Belki de Thales'in her şey su teorisi tartışmaya açıktı. Ama doğa yasalarını araştırma fikri bilimin temelini oluşturdu. Belki Platon'un idealar dünyası hayal ürünüydü. Ancak gerçek nedir sorusu hala akıllarda. Günümüzde sosyal medyanın yarattığı gölge gerçeklikler ile Platon'un mağara alegorisinden esinlenerek kendi dünyamızı sorguluyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Merak ettiğiniz, aklınızı kurcalayan soruları yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.